Oda number diyorum. Oda number. O number da olmuyor mu? Oda number.
Ama şimdi number İngilizce, o da Türkçe olduğu için ondan dolayı olmuyor. Hani şimdi ikisini de bir aynı dilde söylesek mesela oda numarası deseniz ya da room number deseniz böyle bir problem olmayacak.
Ha. Yani şimdi tabii ki herkes üstüme geliyor bu konuda. Oda number diyorum yani. Oda number yeah. One, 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 two.
İşte onu ikisini de İngilizce söyleyecek şekilde şimdi rakamlarla birlikte biz bunu mesela room.
Ne ki? Room. Önce room'u mu söyleyeceğim?
Room, evet. Evet, önce room. Room number, oda number.
Room. Room. Room.
Evet, siz okunduğu gibi yazarsanız hem akılda kalması için de daha kolay olur.
Tamam.
Zaten sözlükte de yanında okunuşu yazıyor.
Room.
Room number.
Room number.
Evet.
Bir.
Hı.
Evet.
Şimdi bunu söyledikten sonra kaç numaralı oda olduğunu söylememiz gerekiyor.
Tamam.
Mesela bizim odalarımızda
Room number. Ondan sonra diyelim ki dört tane bir var. Mesela dört tane.
evet, one, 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 one.
Ha.
Yani daha bizim otelde kullanacağımız numaralardan, bizim numaralarımızdan ilerleyebiliriz.
Bak. Ha.
Mesela 518 diyebiliriz.
Tamam.
Mesela 5, 5, 1, 8.
50. He? Five. Ha, pardon.
10, 5, 1, 8.
Ne? Bir daha. Five. One. Eight.
Evet, 518.
One, five, eight.
Room number'ın sonuna kaç numaraysa onu ekliyoruz.
Tamam. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Evet.
Tamam, burayı güzel.
Ten'e zaten gerek yok.
Tamam, öyle yapıyoruz. Ben zaten bir şey bulmak için hemen başlarım. Mesela 5 numara aklıma gelmez. Diyelim ki 1, 2, 3, 4, 5.
Birden sayarak mı?
5 doğru. Hem five diyorum hemen.
Yani orada saymayı hem aradan atarsak daha hızlı bir şekilde söyleyince buraya yazarız mesela 518.
Öğrendim. Oradan tamam. Tabii tamam tabii. Ben senin gibi profesyonel değilim çocuk.
Yok.
Bu mesela bu kalem. It is a pencil.
Evet, doğru.
Doğru değil mi?
Doğru.
Onu ben çünkü ilkokuldayken öğrenmiştim. Mesela sözlük. Bu ne de?
Sözlük dictionary.
Dictionary.
Dictionary, evet.
Dictionary.
Dictionary, evet, doğru.
Güzel bak, dilim dönüyor.
Evet, gayet güzel. Evet, aslında yatkınlığınız var dile.
Yat var var var.
Uzun süre kullanmadığınız için.
Dictionary.
Dictionary.
Dictionary. Evet, bu sürekli Banu benimle dalga geçiyor ya. Yani onun için ben güzel bir şekilde öğrenmeliyim her şeyi.
Şimdi devam edelim. Mesela başka ne kullanabiliriz otelde?
Ha, telefon çalacak. Telefon çaldığı zaman hello, hello mu diyeceksin, alo mu diyeceksin?
Alo, alo diyebilirsiniz. Alo zaten evrensel.
Alo diyorsun tam her yerde. Alo Türkçe değil mi?
Yok, hayır, Türkçe değil alo.
Hello diyoruz. Hello.
Tamam, siz isterseniz hello da diyebilirsiniz.
Hello, hello. Tamam, ben Türkçe, Türklere alo diyorsun da.
Tamam, ben mesela arayayım sizi.
Hı.
Bir şey olarak, bir müşteri olarak. Siz de cevap verin ona göre.
Türksünüz ama. Türk olarak mı arıyorsunuz, İngiliz mi?
Yok.
İngiliz.
Yabancı olarak arıyorum.
Yabancı.
Arıyorum mesela. Alo.
Hello da hello.
Do you have any room?
Ne dedin anlamadım.
Do you have any room? Hiç odanız var mı?
Aha, do you, ben do you söylemedim, bana öğretmedin. Do you have room diye.
Ha, şimdi ama birisi aradığında bu şekilde sorarak başlıyor.
Do you?
Do you have any empty room?
Do you, sen o <laughs> Atalan Üsküdar'a geçmiş seninki anam.
Tamam,
Ben öyle değil, hemen öğrenemem öyle.
telefonları ben alacağım.
Tamam. Senin sevgilin var mıydı?
Yok, hayır.
O zaman ne diyeceksin mesela? I love you, I love you, darling mi diyorsun? Ne diyorsun o?
Yani I love you darling, seni seviyorum sevgilim.
Ne oluyor ona?
Benim sevgilim olmadığı için darling işte sevgilim, tatlım.
Darling ne demekti? Ha, anladım. I love you, seni seviyorum demek.
Evet.
Tamam, doğru. Onları öğrendik. Ben şimdi ananas suyu isteyeceğim. Nasıl isteyeceğim?
Can I have a pineapple juice?
Ha, bir daha söyle.
Can I have a pineapple juice?
Can I have pineapple juice?
Pineapple.
Oh my God.
Evet.
Juice.
Top secret.
Juice ne demekti juice?
Oh my God.
Ha, öyle mi?
Aa. Safiye. Sen ne yapıyorsun burada bebeğim?
Hı hı. Canım benim, ne yapalım valla iyiyiz.
Ha?
Sen nasılsın?
İyiyim, ben de bu şeyler buluyordum burada.
Ah, ne yapıyorsun makasla?
Ama seni...
Oo.
Aa.
Aa, vay, çok da böyle aa, sana iş mi yaptırıyorlar Banucuğum?
Sen ne yapıyorsun burada bu ses? Evet, sen bırak beni de sen ne yapıyorsun burada?
Aa. Hayatım oturuyoruz.
Her gün o resepsiyonla kimse de yok.
Hayatım, hayatım olur mu? Müşteri geldi. Oturuyoruz, muhabbet ediyoruz. Oteli izah ediyorum. Şudur, budur falan diye onu konuşuyoruz. Ne olabilir ki yani?
Aa.
Bahçede en azından.
Ama son günlerde oh my God, top secret yani diyorum ama her yerde görüyorum seni resepsiyonla.
Ama şimdi ne yapalım? Müşteri hayatım bak. Bir takım bazı şeyleri oturuyoruz dışarıda,
Aa. Aa.
Evet, geçen gün tam konuşamamıştık da siz gelmiştiniz, o yüzden o yarım kalan konuyu konuşuyorduk.
hep içeride içeride. Evet,
Öyle mi?
Evet, ben yardımcı oluyordum.
onun için.
Merak ettikleri vardı otel hakkında.
Ya ne güzel bir yarım kalan konular. Hep bu ne, ben anlamadım, ne konuşuyorsunuz siz böyle her gün?
Ya bir konu vardı da yardımcı olmam gereken.
Ne konusu bu?
Ya, otelle alakalı bir konu.
Öyle mi? Bizim saklımız gizlimiz yok.
Yani siz de bir konuda yardım isterseniz size de yardımcı olurum yani. O departman o an onunla ilgiliydi.
Ya ben anlamış değilim bunu, her gün bir yerden çıkıyorsunuz. Yani Bülent Hanım duyarsa ben bilmiyorum.
Hayatım sen böyle her zaman öküz altından buzağı arıyorsun.
Aramıyorum ama senin gibi bir kadını görünce yani
Böyle bir şey var mı ya? Hemen de böyle aklında fikrinde ne var bilmiyorum. Aklındakiler hemen diline mi dökülüyor? Ne yapıyor anlamadım yani.
hayır bebeğim yani ben
Benim bir işim vardı da ben müsaadenizi isteyeyim.
Ha? Aa, gelen misafir de kaç.
sende alışık değilim böyle şeylere ben.
Hayatım gelen misafir de kaçırıyorsun ediyorsun.
Bak bak kaçtı gitti resepsiyon.
Hayır. Allah Allah.
Reception, reception, reception.
Aha.
Hey reception. Please come on. Come on.
Oh my God! Ya Safiye'm.
Ne oluyor ya?
Ya yani ben anlamadım yani kaçtı gitti suçlu olmasa.
Neler oluyor ya? Ay senin bu dilinle hayatım adı çocuk ama anladık da o da ne oluyor dedi yani, yanlış anlaşılma oluyor diye çocuk kaçtı gitti yani.
Ay belki senin bir kabahatin yoktu ama onun var, bak kaçtı gitti. Aa, aa.
Kaçtı gitti. Otur.
Onun demek ki niyetinde bir şey var yani.
Yok niyetinde sen galiba çok yoruldun bahçede ki stresten böyle söylüyorsun gibi.
Ha. Hayır aşkım, ben sende alışık değilim böyle şeyler. Safiyem, ben biliyorsun çok sır tutarım. Top secret'ım yani. Lütfen bana anlatabilirsin her şeyini.
Neyi anlatayım anam, olmayan bir şeyi niye anlatayım? Olmuş gibi görüyorsun.
Ama ben son zamanlarda bu reception'la...
Kafanda mı üretiyorsun, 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 olmuş gibi böyle bir şey dilinden çıkıyor, ben anlamadım.
Hayır, reception'a diyorum, bağırıyorum, gel diyorum, kaçtı gitti.
Aman ben hiç bir dur ya. Aman ya Rabbi, ben senden ne yapayım ben ya Banu ya. Sen bu makasla ne yapıyorsun anlamadım gitti.
Ya bunları buduyordum bebeğim.
Neyi bu diyorsun, bizi mi gözetliyordun, beni mi gözetliyordun, ben anlamadım.
Ama yani tesadüf gördüm.
Yani bu neyi kesecek anlamadım ya.
Yani bu fazlalıkları, sararmış otları.
Aha, nasıl açılmıyor? Al. Bunlarla bir kere şey bile olmaz.
Ama ben tesadüf gördüm seni ve inanılmaz merak ettim yani.
Hani bunlar zor bir kesiyor bakayım. Aa, ne kesmiyor bile bak.
Aman Allah'ım.
Sen uyduruyor musun? Ne yapıyorsun? Sen bir gözetleme hastalığın var galiba.
Ama yani hasta bu yakında yoktu ama yakında olacağım.
Ne? Aha.
Nereden çıkacağınız belli değil reception'la.
Şuna bak, zor açıyor, zor açılıyor, kapanıyor hayatım. Bu makas değil ki bu. Ya yani sürekli gözetleme peşindesin.
Güldürme.
Anlamadım ne yapmaya çalışıyorsun.
Ya ben Safiye'me bir kötülük olmasın diye bebeğim ya.
Ay, ay.
Ben top secret'ım biliyorsun aşkım. Bana anlatabilirsin bir derdin varsa.
Ha, sen gizli ajan mısın? James Bond musun? Sen anlamadım gitti.
Evet ben dişisiyim. James Bond'un dişisiyim bebeğim.
Aa, Banu Alkan'a bak ya. Şuraya bak. Düştü peşime ya.
Ama ben seni koruma adına bebeğim ya.
Ha, koruma değil bu. Böyle bir şey yapmak, kulak kabartıp ne yapıyorlar, neler ediyorlar diye.
Aa. Ay ya.
Bu bir iyi düşünce değil.
Ya o genç çocuk seni kandırır falan ya.
Bence. Aa, beni mi kandıracaklar?
Ya evet ya.
Aa, ay bu zamana kadar kandırmadılar, şimdi mi kandıracaklar?
Ay benimki beni kandırdı genç yaşında.
Ay benim gençlerle işim yok Allah'a şükür çok. Sağ ol.
Ya bebeğim biliyorsun bugün dalışa gideceğiz.
Evet.
Ve seni de göremeyince çok merak ettim.
Merak mı ettin?
Oraları budarken tesadüf gördüm. Her dakika görmeye başlayınca.
Ay benim iyi niyetli arkadaşım bak, acaba inanayım mı kız?
Evet aşkım ben sen... İnan tabii.
Aa bak ne kadar böyle şey yapıyor.
Ya ben...
Bak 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 bak, iyi niyetli arkadaşım.
Evet, evet.
Kalbi güzel. Acaba.
Senden güzel değilim ya.
Aa, ay ay bak.
Afrodit sensin aşkım. Aşk ve güzellik tanrıçası Afrodit.
Ah benim. Aa, <laughs> ay, kendini methediyor bak.
Afrodit.
Kendini methediyor. Yani kendini methediyor. Tabii sen öylesin hayatım. Bir daha da öyle kulak kabartıp da meraklı olma. Meraklı olduğun zaman çok zarar görürsün.
Ama başına bir şey gelirse sen o zaman görürsün merakı.
Bazı şeylere merak, çok bazı şeylere merak etme.
Elbisen de çok şıkmış.
Elbisen mi? Sen daha şıksın.
Evet. Aa canım.
Tabii ki. Baksana sen gözlükler mi?
Sende de leoparlar, zebralar.
Benim bahçe işi benim. Bahçe gibi ben normal böyle.
Hı, teşekkür ederim.
Bende de şeyler.
Hadi ben gidiyorum. Sen şey yap.
Florida.
Düşüncelerine baş başa kal Banucuğum. Ben gidiyorum hadi.
Aa, işine gelmedi ya bak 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 bak.
Ha.
Makası da götürdü, işine gelmez. Gelmez, ben biliyorum. Ben Safiş'imi biliyorum yani. Bu Safiye'mde bir numaralar var ama ben bunu ortaya çıkaracağım. Reception'da ne işi olabilir ya? Of Allah'ım ya.
Bu çok serin serin geldi yüzüme.
Benim de.
Ay nasıl güzel.
Ama aşkım bak şimdi bebeğim. Yani bunu bir güzellik merkezinde yapabilirdik. Biraz komik oldu bu böyle.
Ay, olma ya, halimiz mi kaldı? Hayatım evimizde yapalım. Bu çok güzel.
Ay.
Aa, anneannelerimiz, annelerimiz eskiden hep salatalık kabuklarını soyar soyar yüzüne şey yapardı, sürerdi. Kabak olsun, şey olsun, salatalık olsun, hıyar yani. <laughs> Hepsini sürer sürer şey yaparlardı. Hiç kabuklarını atmazdık biz.
Ayak. Tamam da böyle maskeler falan komik olmadık mı böyle bebeğim?
Bu da zaten salatalık suyundan falan yapılma bu maskeler bence.
Evet, böyle serin serin geldi, ne güzel.
Tabii çok güzel bak buz gibi.
Aa, buz.
Ay cildimiz bu.
Ya bu salatalık her derde devaymış ya.
Tabii ödemleri gideriyor.
Evet.
Gözlerimiz şişti.
Evet bebeğim.
Yani şişti. Günlerdir görüyorsun. Işıkların altındayız.
Ya biz tatile mi geldik bebeğim? Ya ne diye otel işletiyoruz? Paraya ihtiyacımız mı var Bülent Hanım'ın dediği gibi?
Ama olsun işte işletiyoruz.
Ya hobi yani, başarma hobisi.
Ha, dört hanım neler yapıyoruz, neler yapıyoruz işte.
Ha, başaracağız. Ha, ne yapacağız kazanırsak o parayı?
İşte bir şeyler yapıyoruz yani. Hem tatil yapıyoruz hem otel işletiyoruz hayatım. Sen şeysin böyle hiç kılını kımıldatmak istemiyorsun. Hiç dünya umurunda değil maşallah ama
Hayır bebeğim. Hayır öyle değil Safiyeciğim, bak şimdi. Hayatı yaşamak gerekiyor. Çok güzel bir hayat var. Onu böyle streslerle, aptal saniyelerle, aptal saatlerle yok etmeye, her an böyle güzelliği kendine döndürmek. Yani benim felsefem şu. Mutlu olmak, mutlu olmak, günü mutlu kapatmak, uçmak, uçmak. Hani deriz ya, müziği aç uçalım yıldızlara doğru.
Allah'ım.
Aynen öyle bebeğim benim.
Kız sen hala bulutların üstünde misin? Bir aşağı yeryüzüne in lütfen.
Öyle uçmak istiyorum çünkü inersem çok kötü aşkım. Ya yeryüzü çok yorucu, çok stres, stres, stres.
Aa, ya Allah Allah.
Ne gereği var bebeğim?
Ay, ne güzel, hangi rüyayı görüyorsun ben anlamadım gitti.
Ay mutluluk rüyası.
Aa, hiç hayret bir şey ya Allah.
Aşk ve mutluluk. Aşkımı görüyorum, yıldızları üzerimde yağdırıyorum gece.
Hayal olmasın kız.
Sabah güneş.
Hayal mi görüyorsun acaba?
Ben mi?
Evet, burcun ne senin?
Benim burcum Koç.
O Allah Allah.
Yükselenim balık, ay burcum Venüs.
Balık hani hayal dünyasında yaşar, hayalle yaşar der ama ben balığım ama işte hayalle yaşamıyorum.
Terazi. Aa, ben hayal değil ama mutluluk yaşamak istiyorum.
Niye acaba? Ay yaşa. Yaşa, helal olsun.
Karşımdakine de yaşatmak istiyorum. Sevgilime, arkadaşlarıma, komşularıma, dostlarıma.
Tabii daha mı dünyaya geleceksin, yaşa.
Ama en çok aşkımla ben.
Ay cildimiz güzelleşsin de senin çünkü şeyin var.
Evet. Kemal desin ki buna oldun. O kadar güzelliğe meraklı ki sana anlatamam. Ne yapıyor biliyor musun Safiye?
Hayatım adam ne yapıyor?
İnan bana. Beni o gün çok güzel gördüğü zaman nefesi daralıyor bana doğru böyle bak.
Aa,
Eğer beni o gün çok kötü ve çirkin gördüyse bak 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 yemin ediyorum kafayı çeviriyor.
sen de güzel kadınsın zaten, güzelleş.
<laughs> Ya insan her dakika, her dakika bir gün uykusuz olabilirsin.
Daha da aa,
Şu, ay kabul etmiyor onu.
ay.
Adamın şeyi kabul etmiyor, ruhu kabul etmiyor öyle bir şey.
Hayatım genç adam, genç sevgilim var. Tabii ki kendine bakacaksın. Onun enerjisine yetişmen gerekiyor.
Bak benim 5 yıldır Tülay diye bir arkadaşım var.
Ha.
20-25 yaşındaki kızın enerjisi var sende derdi.
Sana mı?
Yoksa ben nasıl bebeğim Kemal Yıldız'a yetişirim öyle olmasam.
O zaman sen bu enerjiyi bize göstermiyorsun.
Evet. Niye göstereyim sana aşkım, benim göstereceğim.
Hep arkada kalıyorsun yürürken, ederken, biz aktiviteleri yaparken sen hep geç geliyorsun, geç kalıyorsun.
Benim göster. <laughs> Aa.
Adımını atarken böyle düşün.
Aşkım benim kadar çalışan var mı?
Aa,
Enerjik, tatlı, hoş. Ben enerjimi zaten öyle güzel yerlerde kullanıyorum ki o bana yetiyor.
hayat. Ha Kemal Yıldız'a yolluyor, gönderiyor, şey yapıyorsun, kullanıyorsun.
Saklıyorum evet.
Ben de demek ki o kadar su sporlarında enerji bir şekilde hiçbiriniz şey yapamadınız. Hele başta sen hiç giremediniz. Girmediğin için de demek ki bende de 15 yaş enerjisi var.
Ya bende kulak problemi var biliyorsun, Kadir İnanır patlattı.
Canım onun kulaklık şeyleri var, o tıkaçları var, eczanelerde satılıyor.
İşte dalamıyorum oralara ama benim enerjimi sarf ettiğim yerler belli bebeğim.
Satılıyor. Anam bir adımını atarken bile süs havuzun kenarında yürüdün, aşk olsun.
Bebeğim Safiyeciğim, boş ver bebeğim. Çalış çalış yeter. Biraz da bakım time.
İşte budur.
Bakımdayız bebeğim şu an.
Bakıyoruz bak göz kapaklarım salatalık koyduk.
Oh vallahi iyi geldi huzur.
Ondan sonra bu da zaten
Huzur, biraz da sessiz olalım. Hiç konuşmayalım. Bak yoga yapalım.
nasıl yapacağız? Susacağız mı?
Şu yapılıyor ya.
O ne ya?
Yoga bebeğim.
<laughs> Nasıl Safiye? Sen adam dövecek gibi.
Öyle mi kız? Nasıl oluyordu?
Dördüncü haftanın sonundayız. Bir ayı tamamladık. Nasıl hissediyorsunuz?
Çok iyi, harikulade.
Çok güzeldi, her şey iyiydi
Süper.
Bu
yani.
Çok güzel.
haftadan nasıl puanlar alırız merak ediyorum.
Ha, onu bilemem ben o işleri.
Çünkü vallahi müdürüm, vegan konuklarımız vardı.
Halkımız ne diyecek?
Safiye'nin yaptığı yemekler çok önemli. Vegan. Safiye, yani yemekleri yaptın, yedirdin.
Canım söyle.
Beğenmediler tabii klasik olarak.
Hayatım senin bir kere aydınlatman gerekirdi. Vegan ve vejeteryan. Ne olduğunu bir dakika. Ha. Tamam mı? Oturdun mu? Senin bir kere aydınlatman gerekirdi.
Neden? Neden?
Vegan ve vejeteryan. Ben ikisinin de aynı olduğunu biliyorum. Veganın ne olduğunu şahsen bilmiyorum. Kesinlikle. Siz biliyorsunuzdur kesin.
Evet.
Vejeteryanı hepimiz biliyoruz.
Vejetaryen'i de biliyorum, veganı da biliyorum ne olduğunu.
Yeşil yaprak biliyorsun.
Çok da iyi biliyorum.
Ne biraz ya beni aydınlatsaydın ya.
Ama aydınlatmadım, bilerek aydınlatmadım.
Ben gittim.
Çünkü geçen hafta bana bir sürü zorluk çıkarmıştınız. Ben dedim ki herkes öyle konuştuk. Herkes kendi departmanının sorumluluğu neyse.
Seni sevmiyor.
Da değil. Aa.
Aa, Safiye'yi severim. Yaparım bunları ama Safiye'yi de severim.
Safiye sen bana bak.
Beni sevmeyen var mı ki acaba?
Yoktu.
Onu ben bilemem.
Yani
Ben Safiş'i severim.
sevmek zorunda değil de insanlar birbirine saygı göstermek zorunda.
Ama Bülent Hanım bir yarıştayız, pardon. Tamam Safiye, senin kısmı geçtik. Banu Hanım'ın eğlence kısmı. Yalnız şey eğlenceliydi, orman. Ormandaki o neydi olay?
Evet.
Hisset, gözler kapansın. Banu Hanım nereden aklınıza
Evet.
Olay.
geldi? Bize yapılacağını düşünüyor muydunuz öyle?
Ama bir şey söyle, pardon.
Rica ederim lütfen.
Yani hakikaten <laughs> orijinaldi.
<laughs>
Hoştu değil mi?
Hoştu.
Yani
Yalnız herkesin size arkadan bir yapışması daha bir hoştu yani.
o Safiye yapıştı.
Kokuyu takip ettik.
Ay ne yapayım?
Bir parfüm kokusu.
Gözümde
Evet, o da kokuyu takip ettik bulduk diyor.
Ben parfüme doğru gittim. Bu gelse gelse dedim Bülent Hanım'dan geliyor. Çünkü bir sürü ağaç vardı gerçekten. Bir tanesine rastlayamadım.
Hayatım ağaca tost.
O parfüme doğru gittim ve parfümün gücü.
Ah, canım
Evet.
Ay ben de ağaca toslamaktansa Bülent Hanım'a toslamak daha iyiydi.
benim. Valla ben ağaç görmedim. <laughs> Bülent Hanım'a tosladım diyor.
<laughs> Yani tost tosladım arkadan.
Hay Bülent Hanım'a tosladın da. Sonra niye arkadan?
Ama ne yapayım, böyle sizin sesinizi duydu.
Ha.
Sizin sesiniz böyle yankı yapıyor maşallah. Ondan dolayı hemen geldim.
Hayır ben bulamadım.
Yumuşacık.
Hiçbir yer. Benim tarafımda da anam ağaç yoktu.
Ben de anlamadım.
Ben hiç beceremedim.
Ama ben çok çabuk buldum.
Yani yapamadım. Öyle aptal aptal yürürken.
Estağfurullah.
Ben sizi çok çabuk buldum parfümünüzden ve parfümün gücüne bir kez daha inandım.
Estağfurullah.
Yalnız ben de parfümü takip ettim.
Canım benim.
Safiye sen niye öyle yapıştın arkadan?
Onun sesinden hayat.
Yok, bu arkama gelmiş. Biri diyorum bir şey yapıyor.
Yapıştı.
Ne yapıyor bu?
Ne yapıyordu ya
Safiye ne
Nedir bu?
o?
yapıyorsun?
Aa,
Ay ay.
Ya ne yapıyordu ya?
Safiye bana sürtünüyor. Deli mi ne? Pis.
Hayır, gözüm görmüyor.
Ne
Neyin görür?
Buldum ya.
alaka?
Ay iyi ki görmüyorsun. Görsen ne olacaktım ben acaba?
Buldum, buldum, buldum. Allah lıngır lıngır.
Ha, buldun.
O yumuşacıktı, pek güzeldi böyle. Sarıldım.
Ne hissettin?
Sesinin tonundan yakaladım.
Ne hissettin Safiye?
Huzur buldum. Ne bulacağım?
Huzur bulmuş.
Huzur.
Bülent Hanımcığım huzur.
Efendim?
Sen duy
Nasıl yap?
Huzur buldum.
işte bunları.
Evet.
Sen de sarıldın. Hepimiz sarıldık.
Ben yandan böyle kibarca omuzuna böyle sarıldım.
Dördümüz bir arada olduk.
Sen arkadan lök diye geldin.
Ulan ne? Gözümüz görmüyor.
Ay bırakmıyor da.
Gözümüz bağlı.
Safiye'de bir enteresanlık var.
Ya rahatsız da oldu Bülent Hanım, ben biliyorum.
Aa, neyi? Ay, gene bak kalpleri kötü. Bunlar başka yere bağlamaya çalışıyorlar.
Safiye sen şunlarla muhatap olma.
Allah korusun.
Allah aşkına.
Güzelim yani.
Allah korusun, hiçbir yere bağlamıyoruz.
Ya bunlar kötü diyorum sana.
Ya, ay
Ben
Heh.
böyle bir şey var mı
bağlıyorum.
Sana söylemedim mi?
ya?
Arkadan yapıştın lak diye.
Her şeye bir şey takıyorlar, kup takıyorlar böyle bir şey.
Peki bunların kötü olduğuna inanıyor musun?
Hayatım baksana bir şeye bağlayacaklar da.
Hı.
Ha.
Güzel sordu Bülent Hanım.
Ondan sonra bir şeye bağlayacaklar, bağlıyor.
Nasıl yaptın bir göster. Ne yaptın? Bir göster.
Hayır, ben artık yapamam.
Ay bir arka, siz kalkmayın.
Ne var canım?
Gel arkadan bir yap bakayım.
Sen de sarıldın, ben de sarıldım.
Normal mi?
O sarılmak ayıp bir şey mi?
Pozisyonu alalım gel, nasıldık? Ben Bülent.
Sevgiyle, şefkatle sarıldım.
Tam otur ayağa.
Yo, ben kendi kendime kalkarım.
Allah Allah, sevgiyle bak işte bak.
Bülent Hanım böyle, ağaç burada.
Gel ağaç.
Ben ağacım, gel.
Ben buradayım.
Geldik, ne
Geç
Ben
oldu?
Safiye.
buradayım. Bak bak
Geldim.
Geç.
masumane. Safiye nerede?
Canım
Safiye görünmüyor
<laughs>
arkadaşım <laughs> Safiye.
yapıştı.
Yapıştı.
İşte
Ben buradayım.
Kes.
Ben
anam
Aynen öyle.
buradayım.
yumuşacıktı, ne güzel, pek güzeldin
Yapıştı yapıştı, evet.
Ama gene yapışıyor.
ama. <laughs>
Ben şimdi şöyleydim bakın. Ben şöyle.
Ben ay Bülent Hanım'a dokundum dedim. Parfümü beni, o muhteşem parfümü götürdü Bülent Hanım'a kadar.
Götürdü oraya. Evet.
Safiye nerede bu arada?
Ben de
Safiye benden koptu gitti, benim yanımdaydı, yürüyordu.
Safiye.
hayatım, ben
Birdenbire,
Aha.
sese göre geldim, sese göre geldim.
ama sese göre geldin de.
Onun sesi gür maşallah, bütün ormanda şey yankı yapıyordu.
Evet.
Ben de böyle yapıştım, ne yapayım?
Ha, sonra
Gözüm görmüyor.
Bak hala yapışıyor.
Safiye.
Bak bak hala yapışıyor.
<laughs> Ay bak çok güzel oluyor bak.
Kız ne yapıyor?
Safiye ne yapıyorsun?
<laughs> Aa,
Ha Safiye bir dakika.
Safiye ne yapıyorsun?
Ya çek şu be. Manyak. Gel Safiye, gel Safiye.
Bülent Hanım orada. Ay zaten.
Ah garip Safiye.
oh. <laughs> Ay güzelim benim ya.
Ah,
Böyle sarılmak lazım. Öpüşmek lazım, sarılmak lazım. İnsanları sevmek lazım.
Arkadan değil önden.
Hayatım ağaca mı sarılayım ben yani? Tabii ki Bülent Hanım önüme gel.
ah benim sapık arkadaşım yavrum.
Ay hayır, hayır öyle değilim. Ya hiç
Öyle değilim.
Öylesin. Kabul et Safiye.
hayır. Kesinlikle değilim. Kabul et.
Ulan kabul et diyorum, benim asabımı bozma.
Kabul etme.
<laughs> Gene zorla bak şey dışına çıkartmaya çalışıyorlar.
Hayır öyle değilim, saf saf. Hayır aşkım, sen de öyle bir şey yok. Sen Osmanlı kadınısın.
Ben valla namuslu, güzel
Ver şu elini,
Çocuklar.
şey.
beni götür oturtur.
O huylarım falan yok. Allah'a şükürler olsun.
Gel.
Belki burada edinmişsindir.
Gel otur.
Ay batıyor topuklar.
Hadi tut.
Burada değişik huylar edindim bence.
Bunun aklı fikri delirdi bu programa geldiğinden beri benimle beraber.
Yok yok.
Coştum ben.
Aa, bir şey oldu sana ya.
Ya bir de bir şey söyleyeceğim. Ben geçen acayip tuhaf tuhaf sesler duydum, böyle hayvan sesleri falan. O nereden çıktı? Sizden mi geldi?
Hayır yogacılar.
Aa.
Hayatım yoga hocası
Heh.
Evet.
diyor ki şunu yapacaksın, bunu yapacaksın.
Ne yaptınız?
Relax olacaksın. Ondan sonra
Ne olacaksın?
Ne alacaksın?
relax, relax olacaksın.
Ne? Relax.
Relax.
Relax, relax diyor.
Relax. Relax.
Relax.
Ay siz Türkçe öğretmeni misiniz Allah aşkına?
Bu Türkçe mi ulan?
Türkçe değil bu, İngilizce.
Allah Allah Allah, dilim öyle oldu, öyle konuştum.
Ya sen boş
Relax.
Kız İngilizce bu.
ver onları.
Relax.
Onlar anlamaz, sen bana anlat.
Relax. Sana doğrusunu söylüyorum yanlış söyleme diye.
Relax değil mi?
Evet evet.
Tamam doğru söylüyorum. Relax.
Boş ver.
Relax.
Allah bu Seray'ın dilini Allah düşürmesin. Neydi bak.
Ne sesleri çıkarmıştın? Yılan sesi biliyor musun?
Na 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 na.
<laughs>
Aa, bu da kızıştırmaya çalışıyor bizi.
Na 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 na. <laughs>
<laughs> Bak şimdi dedi ki at dedi.
Evet.
At gibi olun dedi, at gibi.
Nasıl at sesi çıkardın?
<laughs> Ondan sonra
En çok da sen mi çıkardın?
Tavuk sesi, tavuk dedi, tavuk sesi çıkarın.
ha sen ne yaptın? Kedi sesi mi oldun? Kedi mi?
Miau, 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 miau.
Kedi mi oldun? Miyav dedi. Bir de köpek oldun galiba. Havladın mı?
Köpek olmadın. Ha ha ha.
Havladın. Ha evet.
Miau.
Ben havladım ama. Hav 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 <laughs> yaptım. Bir yerden kedi.
Atı da yaptın yani.
Tabii canım atı.
Tabii canım.
Aslanlar gibi atı yaparım.
At nasıl yapıyorsun? Ayşe at öyle ses çıkarmıyor. Hiyuu! Nasıl? Yap bakayım.
Öyle yap bakayım.
At yap bakayım. Ay canım, at öyle mi ses çıkarıyor?
<laughs> Nasıl çıkartıyor bakayım, yap bakayım.
Yani
Hiyuu!
Aa, hiç yapamadın, kusura bakma.
Hiyuu!
kişner ya.
Sen çok mu iyi yaptın? At sesi nasıl çıkarır? Bir dakika.
Kişnerken.
Kiş nasıl kişler bilmiyorum.
Yani.
Kişle.
Hayatım at sahibine göre kişner.
Oo, işte budur.
Ayol ben ne bileyim hiç kişnemedim.
Ya.
Sahibim mi yok?
Ay öleceğim ben şimdi.
İşte bu.
Kişnemedim, ilk defa kişniyorum.
Allah Allah.
Of.
Allah Allah. Ay, evet.
Sahibine göre mi kişiden? Evet, haklısın.
At sahibine göre kişner.
Kesinlikle katılıyorum.
Değil mi hayatım?
Sahibin kim yavrum?
<laughs>
İşte yani ben ona göre kişniyorum yani.
Sen beni öldüreceksin Allah çarpsın.
Ay! Ay kiş.
E baksana yapamadı. Acayip bir kişnedi.
Ay sen çok yaptın.
Yok yok, kişnemesi tamam.
Bak okey.
İyi kişnedi mi?
Kişnedi.
Kişne bakalım.
Kişnedi. Yap kız. De.
<laughs> <laughs> Ne oluyor? Bu da iyice bu fena, fena.
Soprano oldun.
Soprano.
Koptum.
Soprano.
Soprano kişnemesi mi bu? <laughs>
Kafa sesi, mide sesi.
Vallahi Maria Callas'ı geçtin şu an.
<laughs> Maria.
Maria Callas bile böyle kişnemedi.
Maria Callas'ı da geçmek dünya tarihi yazmadı.
Kusura bakma. Tabii.
Hani Bülent Hanım'ın sesi
Değil mi?
Dünya tarihi Banu Hanım'dan sorulur.
Ay çok... Ay teşekkür ederim. Bana mı dedin kız?
Neresi?
Dünya tarihi.
ama Bülent Hanım'ın sesi
Maria Callas onu
Ha.
Maria
söylüyor.
Sen Bülent Hanım'ın
Callas'la aynı.
Ha, estağfurullah,
sesiyle bizim şey
Aynı, aynı.
estağfurullah.
Gerçekten iltifat etmiyorum.
yapma.
Estağfurullah.
Bir de kavga ediyordunuz bir ara, böyle bir yastıkları falan tüyler uçuştu. O neydi?
Dünyanın en iyi gerçekten sesidir.
Ay
Dünyanın en büyük sopranosu.
Aynen öyle.
Maria Callas.
Aa.
Kesinlikle katılıyorum.
Abi canım.
Onassis'in de karısı oldu.
Neyse biz yogayı
Hı.
Yastıkları mı yumrukladınız?
yastıkları dedi ki, hoca diyor ki enteresan, abuk subuk enteresan <laughs> hareketler yaptırıyor. Ne olduğumuzu anlayamadık.
Ne yaptın yastığa?
Yastıkları alın dedi, vurun dedi, sinirinizi, stresinizi dedi, alın dedi.
Oradan al.
Evet alın dedi.
Biz de yapmak istiyoruz. Bülent Hanım, biz niye yapmıyoruz, yastıkları vurmuyoruz?
Ben vallahi yoktum, bilmiyorum.
Bülent Hanım alın vurun.
Hayır.
Biz de vuralım. Göster bize, sen de al yastığını.
Senin Allah cezanı versin inşallah.
İşi görüyorsun, her gelen bana vuruyor.
Hadi biz de yapacağız.
Ver.
Ne yaptılar?
Gelen vurdu, giden vurdu.
Ver. Dur ötekine de atacağım şimdi.
Allah Allah.
Atma, at.
Kız.
Yok.
Senin Allah
Ay sen, Allah Allah,
Şapka var ya. Yap.
cezanı.
ay görüyor musun sen?
Canım.
İşte böyle.
Nasıl vurdun?
Gel kız, ver bakayım şunu ver.
Nasıl, ne yaptın?
Dur bir dakika.
O benim yastığım. Ne yaptın?
O yastık. Bak senin var ya.
Bak bana. <laughs> Ah Seray.
Aa, böyle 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 sinirimi senden alırım Seray.
Hayır.
Allah!
Ben ne yaptım?
Sen ne yaptın?
Otrişimle vurdum bebeği.
Oturuşuna buldum değil. Gel dedim kız, sinirleniyorsun dedim. Sen bana, ben sana. Gel yastıkları dedim birleştirelim.
Ama ben yastığa böyle otrişimle.
Birbirimizin yastığına vurduk. İkimiz de böyle stres attık.
Ama ben kibarım bebeğim.
Gümüş gibi gittik çıktık oradan.
Ama rahatlamamışsınız Banu Hanım.
Benim ha?
Oturuşa rahatlanmaz.
Öyle mi? Böyle böyle şey gibi vurmak lazım.
Gerçekten vurmanız lazım. Bence o yastığı alın bana bir vurun, rahatlayın.
Ayol kadının yastığını aldın.
Kimin yastığını o?
Benim yastığımı aldım.
Magazin.
Senin yastığını mı aldım?
Evet.
Ay hadi al.
Pek de kibardır arkadaş.
Ay.
Bir de hamak yogasına gittik hep beraber. Banu Hanım eğlenceden sorumlu olmasına rağmen gene onu pek yapmak istemedi. Safiye çok istek.
Ya korktum düşerim diye.
Neden korktunuz?
Ya Safiyem de korktu. İkimiz de korktuk değil mi?
Banu sen benden daha korkaksın.
Aa, kesinlikle.
Ben cesaretli bir kadınım. Ha onu kabul et.
Kesinlikle bebeğim.
Ben sen daha bir şöyle oturduğunla kalktığın bir oldu, kenara çekildi. Ondan
Şey mi dedi?
Ama adaleleri ısıtmak
düşeceğim diye.
İplerden mi?
gerekiyor.
İplerden tabii. Aşağıya aldık, yukarı aldık, aşağı aldık, yukarı aldık. Bir türlü oturamadı, edemedi. Bir şey olmaz dedim.
Hayır, konu şu, biliyor musunuz? Banu Hanım hiçbir şeye katılmıyor.
Ya işin espriler bir kenara, yalnız tehlikeli bir şey biliyorsunuz.
Katılımcı değil yani.
Evet.
Kopabilir.
Kopabilir, bravo.
Yok Bülent Hanım, çok sağlam.
Ve ondan sonra yerle yeksan.
Her şey olabilir. Evet.
Altımızda minder var Bülent Hanım.
Evet.
İşte onu bilmiyorum. Ben görmedim.
Bir de böyle dönüyorsunuz Bülent Hanımcığım.
Yani
Başınız tam böyle yere değiyor, böyle sallanıyor.
Ben değdim.
Yani başınızı sallıyorsunuz böyle.
Aa.
Böyle böyle, böyle böyle bebeğim.
Yarasa gibi ters dönüyorsun.
Evet, aynen öyle, böyle şey
Ama
Ama o anti-aging çok gençleştiren bir şey biliyorsunuz baş aşağı durduğunuzda.
gibi. Doğru tabii ki.
Onu devamlı yaparsan.
ben keşke gitseydim ayol.
Vallahi anti-aging o Bülent
Gideriz bir daha.
Kalk yürü.
Hanım.
Evet, çok tatlı bir genç kız.
Gelseydiniz yapardınız.
Evet.
Banu Hanım geliyor ama orada vazgeçiyor. Geldiği noktada vazgeçiyor.
yok ana.
Anlamadım.
Ya çok tehlikeydi.
Korkma.
<laughs>
Korktu,
Banu Hanım siz
Korkak bu.
korktu, korktu, korktu.
Koç burcu değil misiniz ya?
Kenara çekildi.
Sizin cesur olmanız lazım. Koç burcu cesurdur.
Ya.